Dostlar hoş geldiniz tekrardan. StarCraft Campaign serisi yapıyorduk. Şimdi Legacy of the Void'un giriş bölümlerini bitirdik. Artık şimdi New Campaign deyip şeye giriyoruz. Normal zorlukta oynuyorum. Brutal'e geçmeyeceğiz. Daha sonradan yaparız öyle challenge'ları. Önemli değil. Şimdi bir dalalım. Evet, buyurun. İyi seyirler. Şu chat'i de kapatayım şuradan şimdilik.
The swarm brought ruin to our world. Our proud people became refugees. And yet, they could not shatter our unity. For we are bound by the Khala, the sacred union of our every thought and emotion.
Templar'a bak be. <laughs> Ultralisk'i aldı götürdü Archon.
Today, we retake our homeworld, and with it, our legacy.
Evet. Bugüne kadarki bütün campaignlerde Aiur her zaman böyle ortalık malı gibi birisi aldı, o verdi, o oradan kaçtı. Aiur böyle ortalıkta şey yani. Şimdi artık geri alıyoruz diyor. Aiur bizim memleketimizi geri alacağız ve legacy'mizi de ortaya koyacağız diye şey yaptılar. Muazzam videolar, muazzam şeyler. Bakalım neler göreceğiz Legacy of the Void campaign'in içerisindeki cutscene'lerde yani. Heart of Swarm çok tatmin ediciydi o bakımdan. Şimdi Legacy of the Void. Bir tane şeyi çözdüklerini umuyorum. O da bak bu sessizlik bak. Şimdi girdiler yani. Tamam, güzel. Birazcık <laughs> müzik girdiler. Heart of Swarm'da çünkü tamamen sessizdi. Böyle hiçbir şey yok, anladın mı? Hiç şey yapma. Tamamen sessizlik. Şu anda birazcık daha duyuyoruz. Bakalım bu müzik olayını çözmüşler mi yani? Ben tekrarlayayım. İlk defa oynuyorum Legacy of the Void'u. Sizinle birlikte göreceğiz. Ben StarCraft'ı e, normal one v one'ı sürekli oynuyorum ama campaign serisi olarak, hikaye serisi olarak e, Legacy of the Void'u ilk defa oynayacağım. Bu başlangıç süreleri niye böyle? Şu anda bir, bir önceki epilogda, şeyde, prologda da öyleydi yani. Evet. Bakalım. Böyle dışarıda <laughs> takılıyorlar uzayda.
Templar!
Artanis.
At long last, we stand at the threshold of destiny. For today, we will restore the glory of our legacy.
Hafif bir takılma seziyorum videoda.
Today, we will retake what we have lost and reclaim our homeworld.
Sonunda Aiur.
And may the Khala's light guide us.
The invasion fleet stands ready. We await only your command, Hierarch.
You must halt this invasion at once.
Ah. <laughs> Mesela dolu.
Templar!
<laughs> Çıban gibi her yerden çıkıyor.
Arrest this traitor!
No! We will hear him out.
The End War has come. Amon, the Dark One, has returned.
This heretic cannot be trusted.
This invasion is a distraction from the true battle ahead. Amon's fury will engulf the entire galaxy.
Do not forget that it was his interference that brought ruin to Aiur.
Onun şeyi, işi diyor Aiur'a şey olması.
And that burden weighs heavily upon
Zeratul suçu diyor.
Ve Zeratul da kabul ediyor.
Artanis, I have found a way to stand against the coming darkness. You must believe me.
Bana inanman lazım diyor. Amon'a karşı ne yapacağımızı biliyorum diyor.
We have been through much together, Zeratul.
Bugüne kadar neler yaptık seninle birlikte Zeratul.
But far too many have sacrificed in the hopes that this moment would come to pass.
Ama Aiur'u almak için herkes çok şey yaptı diyor.
Executor, commence the invasion!
Ama Aiur'un şeyi için çok fazla kayıp verdik. Herkes çok fazla şey yaptı. Hayatlar gitti. Bu Aiur'u alacağız diyor yani. Zeratul diyor ki yani vakit kaybediyorsun şu anda bununla diyor. Bununla vakit kaybediyorsun diyor. Gitme, yapma şunu diyor. Artık bakalım. Bakalım. Bugüne kadar Zeratul'un tavsiyelerine uymayan insanların şey, insan, insan diyorum. Ee, uymayanların vaziyetlerini gördük daha önceden. Woo. Mama is here. Mothership.
The reclamation of Aiur is underway. We are preparing to siege the warp network at Karasan now.
Well done, Selendis. Once the warp conduits are free of infestation, our forces will strike as one across the surface of Aiur.
Hmm.
The Templar await your command, Hierarch.
Bu Warp Conduit'leri Brood War'dan bile hatırlarsınız ha. Wow. F iki select all. <laughs> Select all harbi. <laughs> F iki değil abicim, bende o şu. Ha.
I am the voice of the eclipse.
<laughs>
Very well.
Attack mı? <laughs> Bu ne oğlum bak. Protoss'un campaign'in en başında tavsiye ettiği şeye bak. Select all army attack move. <laughs>
Warriors, Aiur awaits you. March forth and take it!
Ay Allah'ım, çok iyiydi. İlk yani Protoss campaign'in tavsiye ettiği şey yani. İlk bölümün ilk sahnesinde yani. Select all army. Bir daha select all.
I have diverted some Colossi to join your forces. Use them well, Artanis.
I am the voice of the
Justice be.
Ay Allah, bildiğin select all army çok iyiydi oğlum ya.
Very well. I serve. Cold.
Ha, zaten buradan gideceğiz galiba.
My skill.
Your warriors have engaged the enemy.
There is a Zerg hive cluster near your warriors. If possible, we should destroy it.
Hallederiz.
Veraku.
No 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 no.
We embrace the glory of battle.
Are one with the shadows.
Tek başınıza gidip de salak salak hareket etmeyin ha.
The voice of the eclipse.
Well fought, my warriors. Let us return our focus to reclaiming the warp conduit.
Artanis'e bak ya.
I am the voice of the eclipse.
Oğlum Artanis bana şey yani. Bana hep böyle
State thy bidding.
böyle tıfıl Artanis gibi gelecek <laughs> yani.
We are one with the shadows.
Çünkü Brood War campaignlerinden hep şey yani.
We move unseen.
How to play Protoss in Ladder Step one Select. Evet abi.
Veraku.
<laughs> Ne saçma sapan. <laughs>
Very wise. Intriguing.
We embrace the glory of battle.
Evet, şu anda Aiur'u tekrar alıyoruz. Aiur'da Warp Conduit. Yani şu artık warp yapabilecek. Ho ho.
Selendis, the conduit is ours.
Hah.
Warp down reinforcements.
Warp down. Gönderin.
As you command.
Işınlayın.
Two warp conduits remain in the grip of the Zerg. Ready yourselves, brethren. We move for victory.
The shadow, you require my skills.
Charge lotlar.
Orange.
Blink Stalker'lar, Stalker'lar geri gelin şöyle.
I am the heart. State thy.
Artanis, there are more hives in the surrounding area. Destroying them would deal the Zerg a crippling blow.
I am the voice of the eclipse. I am the heart.
Bizim Observer'ımız da mı var? Tümörleri görebiliyoruz.
You require. We are one with the shadows. Veraku.
My meditation is over.
A hive. Warriors, annihilate it.
We strike as one!
Immortal'lar da cayır cayır. Şu anda tek eksik bu ordudaki şey.
This hive cluster has fallen. Continue on, brothers.
E, Archon.
We move unseen.
Ha verdi. Nice. Şey yani ekstra ünite verdi.
State thy bidding.
Zannetti, Archon verdi zannettim de bir anda. <laughs>
I am the heart of darkness.
E gel abi siz de gelin. Evet.
I am the voice of the eclipse.
Death Ball.
Veraku.
Kurtarın şunları.
Why?
Bize katılın gençler.
Hierarch, we thank you for your aid. Allow us to join you in battle.
Tabii ki.
Shall be as you say.
Bu arada yine mi yavaşız biz? Sanki bir gameplay'de... Evet abi, bu ne ya? Niye bu kampanyalar böyle? Ha? Oh.
We are one with the shadows.
Oo, selamlar. Immortals.
May the Khala guide our blade!
Immortal'lar mesela Robinson buradaysan Immortal'lar armored adamlara daha çok vurur. Bak bak Colossus like'lar, Immortal'lar bak damage yirmi versus armored elli. Armored adam varsa karşında Immortal.
Another hive lies in ruins. Only one remains, my warriors.
What is the void?
I meditate.
I state thy bidding.
Çok karşında böyle çok light ee, ve fazla sayıda adam varsa aynı şunun gibi.
I serve.
Mesela çok Zergling vesaire. Şunu bir alır mısınız? Feral Zerg. Ee, Colossus. Neden? Çünkü splash damage, yani area of effect.
The second warp conduit is activating now.
Göndert.
Psi matrix signal confirmed. Reinforcements warping in at your location.
Voice of the eclipse.
Yaldır yaldır hale bak. Ha dur şurada.
Very well.
Warp Conduit. Buradan warp ettiriği veriyor.
My skills.
Pylon gibi yani. Pylonlar Warp Conduit'in bir şeyi.
We move unseen.
Artanis, this brood is coordinated. Their actions are intelligent, beyond feral Zerg.
You speak truly, Zeratul. An unseen hand moves them.
Bunlar diyor, birisi kontrol ediyor bunları şu anda diyor.
We must be on guard.
Bunların şeyleri hareketli, bu Zerglerin hareketleri şey değil diyor. Ee, tesadüfi değil diyor.
We are one.
Zeki hareket ediyorlar şu anda diyor. Birisi kontrol ediyor bu Zergleri diyor.
The final hive has fallen. Let this be the first victory of many. Aiur will be restored.
You require I am the voice.
Son Hive Cluster'da şey yapıldı diyor.
We are one with the shadows.
Diğer Warp Conduit'ü de halledeceğiz yakında. Yalnız böyle tek sıra halinde gitmezsiniz.
We move unseen.
Değişik şeyler var böyle.
Cold is the void. State thy bidding.
Ah, yardırın bakayım.
The final conduit lies before us. Show the Zerg no mercy.
Bu ne ya? Hydraling Bane'in en kötü yani. O hibritler geldi.
Firstborn, your fate is sealed. Impossible. Hybrid on Aiur. It is they who have been leading the Zerg.
Hayırda hibritler.
<laughs> Konuşamadan öldü. <laughs> Hibritler geldi. Firstborn dediği Protoss işte. İlk başta Amon Protoss'ları yaptı.
The warp conduits have been secured. Our starfighters are moving to take this fight across the surface.
Take command of the invasion, Executor. Zeratul, you and I must discuss this most recent turn of events further.
Zeratul seninle bir konuşacağız diyor. Seninle bir şey yapalım diyor. Bir bir münazara yapalım diyor yani. Bakalım neler olacak diye. Percentage of creep removed yüzde yüz. Hey be. <laughs> Evet sevgili dostlar, bakalım şimdi neler oluyor. Aiur Battlefield. Aiur'daki savaş alanları. Abi ben burada chat'i geri getir- getirmemişim, dur. Videodan sonra chat'i geri getireyim ekrana. Carrier has arrived. Zeratul'la şimdi bir muhabbet bakalım.
It seems the end war you warned of has begun. Tell me, old friend, what is it you have learned?
Ne öğrendin? Nedir olay? Anlat bakayım diyor.
I have witnessed the end of all things.
Bütün her şeyin bitimine ta- tanıklık ettim diyor.
Horrific legions of hybrid raising world upon world. In the darkness, lording over them a shadowy form. Amon.
<laughs> Kahve falan anlatır gibi anlatıyor.
Yet, you spoke of a way to stand against him.
Ha nedir diyor. Nasıl karşı koyacağız buna?
This vision was a benevolent one, as if an ancient voice called out from beyond.
Aa.
The keystone shall usher you unto hope.
Keystone.
Keystone.
I saw a burst of light revealing the Xel'Naga artifact on the Terran world of Korhal. It is the keystone of this vision. The prophecies speak of Xel'Naga standing against Amon in the end times.
Keystone dediği bu.
I believe this keystone will guide us to them.
I have always trusted you, Zeratul, but the burdens of leadership demanded much of me.
Sana hep güvendim Zeratul diyor. Ama şey yapmam lazım diyor.
There are times I am uncertain whether I was truly ready for such weight.
Your doubt is unfounded, young Artanis. You must embrace what you have become if you are to be the leader we now need.
Bir Arthur Merlin havası var değil mi?
You will go to James Raynor on Korhal and receive this keystone.
Git bir Jim Raynor'a
I will marshal our forces for the war ahead. When you return, the Templar will be ready. Entaro Tassadar, old friend.
Entaro Artanis, brother.
<laughs> <laughs> Vay be. Tabii Artanis'le Zeratul çok iyi geçinir tabii.
Zeratul, you must secure the Xel'Naga Keystone from James Raynor. My forces will reactivate the Spear of Adun, a warship that will be invaluable in the battles ahead. May Tassadar's shadow hide you, my friend.
Evet sevgili dostlar. Şimdi Jim Raynor'dan Keystone'u almaya gidecek. Jim Raynor en son Keystone'u Kerrigan, Kerrigan'ı şey yapmak için, tekrar insan yapmak için kullandıydı. Ee, o Keystone, Zeratul diyor ki o Keystone'u kullanarak Amon'a karşı gelecek Xel'Naga'ya ulaşabiliriz diyor. Ve ee, şimdi gidecek Korhal'dan şey yapacak. Korhal neresi? Eski Mengsk'in mekanı. Mengsk'i tokatladılardı e, Heart of Swarm'un sonunda. Bunların hepsini, bütün hikayeleri YouTube'daki diğer serilerden izleyiniz. Twitch'teyiz. Gelin. Önümüzdeki bölümde hemen görüşelim. Şimdi hemen devam edeceğim. Canlıya gelin işte. Böyle video atlamanıza gerek kalmasın. <laughs> Haydi görüşürüz. Hadi eyvallah.